Bazen şeyi duyuyorum ya hocam bu hayvan çok küçük, yani büyük başlardan için bu hayvan biraz zayıf, bu 7 kişiyi kaldırmaz, biz bunu 5 kişi keselim. Böyle bir dünya da yok. Allah vermiş sana o ruhsatı ya. Belirli şartlar altında 7 kişiye kadar kesebilirsin. Veya da hocam bu hayvan çok büyük, 7 kişi biraz ya kilo hesabı satıyorlar, bize ağır geldi, biz bunu 12 kişi keseceğiz. Bu da olmaz. Yani bunu da duyduk. 12 kişiyi nasıl bir araya getirdiniz? O 12 kişinin arasında bir tanesi bilmiyordu büyükbaşın 7 kişiden fazla kesileceğini. 2 tanesi bilmiyordu. 3 tanesi bilmiyordu. Ya 12 tane saf adamı nasıl bir araya getirdiniz de kurban kesmeye ikna edebildiniz? 12 kişi kurban ibadetine girmeye kalkıyorlar. Veya da dediğim gibi bunu birinde böyle bir anlattım yine böyle bir ortamda. Bir tanesi namazdan sonra geldi. Hocam dedi sen yine büyük baştan bahsediyorsun dedi. 12 kişi kesiyorlarmış dedi. Biz dedi yıllarca dedi abim, babam, ben bir de halam dedi. 4 kişi aynı bahçede oturuyorduk. Bir tane keçiyi dedi 4 kişi kesiyorduk dedi. 4-5 sene boyunca dedi bir tane keçiyi kurban ibadeti adı altında mındar etmişiz, haberimiz yokmuş dedi. Yani bunları da duyduğum için özellikle anlatıyorum. Yapıyorsunuz, ediyorsunuz diye değil ama olur da kulağınıza böyle bir şey gelirse böyle bir iş olmaz, aklınızda bulunsun.